Denemeye iki tane limit sorusu yazdık. İkisi de birbirinden seçiciydi. Bu da güzel bir sorum arkadaşlar. Dinleyin şimdi beni. F ve G fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Eksi üç noktasında toplamları kesinlikle doğrudur soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Eksi üç noktasında F ve G'nin limitleri olmayabilir ama toplamlarının limitli olacağını, hatta toplamlarının sürekli olduğunu bile söyleyebilirsiniz. Burada amacımız o. Eksi üçün sağında F ve G nasıl hareket ediyorlar? Eksi üçün solunda nasıl hareket ediyorlar? Amacımız bunları ölçmek ve sonra bunları toplamak. Peki eksi üçün sağında F dört, solunda bir. Tabii dört oraya değil, şuraya yazmam lazım. G fonksiyonu eksi üçün sağında bir, solunda dört. A toplamları beş beş etti. Yani eksi üç noktasında limitli. Eksi üçe soldan fx. Eksi üçün solunda nasıldı? Bak şöyle bir artı. üçün sağında gx. üç mü? Artık pozitif tarafa geleceksin bak. Eksi üçten eksi, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır. Eksi üç noktasında birmiş. Eksi ikide sıfır olmuş. Eksi birde eksi bir olmuş. Demek ki sıfırda eksi iki olmuş bak. Birer birer azalıyor. Demek ki şöyle gittiği zaman bu doğrusal bir, iki, üç diye. bir noktasında eksi üç, ikide eksi dört, üçte eksi beş olur. Yani üçe sağdan da ve üçe soldan da zaten sürekli olduğu için orada bir sıkıntı yok. Eksi beşmiş. X eşittir ikideki görüntü de eksi dörttü. bir ile eksi beş topladın eksi dört, bak mis gibi doğru. Oo, bu zor öncü sevgili arkadaşlar. Bunu da bilerek doğru yapmadım ki iyice sizi zorlamayayım diye. Yine burada da limit x giderken eksi üçe sağdandan başlayacaktınız. F, G eksi üçe sağdan. Ondan sonra bir de hemen limit. Çünkü aynı sonuçları götürebilirseniz üçe soldan f bileşke g eksi üçe soldan şeklinde arkadaşlar. Şimdi geldik g fonksiyonuna. Burayı silmek durumundayım artık. Eksi üçün sevgili arkadaşlar solunda ve sağında bakacağız değil mi? Şimdi g fonksiyonu eksi üçün sağındayken bir. bir olmaya doğru gidiyor ve bir olmaya doğru nasıl gidiyor? birin altından gidiyor sevgili arkadaşlar. Bakın bir olmaya doğru birin altından, yani bire soldan gidiyor. Eksi üçe soldan yaklaştığım zaman bak o da net olarak dörde gidiyor arkadaşlar. Şimdi bunda f dörde bakacağız. Bakacaksınız ki f dört değeri pozitif yukarıda bir değer. Şurada f bire soldana bakacaksınız. Bakın f bire soldan daha altında bir değer. Dolayısıyla bakın sağdan soldan eşit olmadı ama eşit olabilirdi. O yüzden üçü birden kesinlikle doğru da olabilirdi. Aman diyeyim, bileşkeye de dikkat edin, sormasınlar ondan sonra.